Bu videoda T beş yüz akıllı saatin incelemesini yapacağız. Kutunun tasarımına baktığımız zaman sade bir tasarım bizi karşılıyor. Burada rakamların bulunduğu kısım ve çerçevesi rose gold, ancak içinden çıkan saat gri ve kordonları beyaz. Burada Watch T beş yüz yazıyor. Bu akıllı saat Apple Watch çakması, hatta Apple Watch'un çakmasının da çakması diyebiliriz. Bunu bir kenara bırakıyoruz. Bunu da kaldırdık. Saatin kendisi burada. Bunu kenara koyalım. Kordonlarımız çıkıyor şu şekilde. Bunu da çıkaralım. Bakalım kutudan başka ne çıkıyor? Böyle bir kullanım kılavuzu. Türkçe yok. İngilizce ve Çince kullanım kılavuzu. Bir tane de şarj istasyonu çıkıyor. Bunu arkadaki pinlere oturtuyoruz şu şekilde. Burada bir sensörümüz var. Şu şekilde oturtarak şarj işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bunu bilgisayarımıza ya da herhangi bir adaptöre bağlıyoruz. Saatimizin tasarımına baktığımız zaman şöyle. Bu gövdesi metal izlenimi var. Metal de olabilir. Ben bu saati bir süre kullandım. Gördüğünüz gibi şurada bir soyulmalar mevcut. Ne kadar sürede oldu bu? iki aylık bir kullanım sürecinde bunlar oldu. Alacak arkadaşlar buna dikkat etsin. Arkada dediğim gibi sensörümüz var. Apple Watch'ta olan bir tuşumuz var. Bunun dönme fonksiyonu yok. Sadece basıyoruz. Burada bir tuş yok. Buraya sadece görsellik eklemişler. Burada bir mikrofonumuz var. Burada da bir hoparlörümüz var. Yani bu ne demek? Bu akıllı saatle görüşme gerçekleştirilebiliyor. Bu akıllı saatin fiyatı yüz otuz liraydı. yüz otuz liraya olan bir akıllı saatte görüşme gerçekleştirilebiliyor olması bence güzel bir özellik. Ancak çok bir şey beklememek gerekiyor. Ekrana baktığımız zaman ekranı sadece içinde şöyle bir iç ekran var. Kare şeklinde bir iç ekran var. Görünüyordur zaten. Ekran o kadar full ekran değil. Takalım kordonlarımızı. Kordonların kalite hissiyatı güzel değil. Çok dandik kordonlar. Şurası hemen kopacakmış gibi zaten. Gördüğünüz gibi. Bu da aynı şekilde. Kordonların kalitesini, kalite hissiyatını beğenmedim. Bu akıllı saati hem malzeme olarak hem tasarım olarak Apple Watch ile kıyaslayacağım. Ancak bu birebir bir kıyaslama olmayacak. Zaten aralarında dağlar kadar fiyat farkı var. Sadece görün diye.
Buraya uzun basarak açıyoruz. Ekranını gördüğünüz gibi kayarken nasıl kaydığına bakın. Bir de Apple Watch'a bakalım. Hareketine. Buradaki döner tuşun hareketlerine bakın. Bir de bizim T beş yüze bakalım. Basıyoruz. T beş yüzde kaydırarak tuşu döndürüyorum. Herhangi bir şey olmuyor. Bunda yakınlaştırıp uzaklaştırma da söz konusu değil. Biraz arayüzde gezinelim isterseniz. Neler var neler yok onlara bakalım. Q R kod var. Q R kodla akıllı saatimizin uygulamasını telefonumuza indirebiliyoruz. Harry Fine diye bir uygulamaydı. Yani bu şekilde de okunmuyor olabilir. Zaten indirdiğinizde bakarsınız. Burada dört farklı tema mevcut. Şu şekilde temaları göstereyim. Benim en çok, en çok sevdiğim tema bu. Burada telefon bağlantısını, saati ve şarjı gösteriyor. Standart Apple temasını kullanalım. Burada spor modlarımız mevcut. Baktığımız zaman koşu, ip atlama, bisiklet ve dağcılık spor modlarımız mevcut. Ancak spor modlarında şöyle bir problem var. Spor modlarında sadece zamanı sayıyor. Ne bir gittiğimiz kilometreyi ne de kaloriyi doğru düzgün hesaplamıyor. Burada çağrılarımız var. WhatsApp'tan, Instagram'dan, Twitter'dan gelen mesajlarımız var. Ancak şöyle bir olumsuz özelliği var. Bu ekranda sadece en son gelen dört mesaj görünüyor. Onun haricinde herhangi bir mesaj görünmüyor. Geri gelelim. Facebook bildirimlerini görüyoruz. Burada mesaj bildirimlerini görüyoruz. Twitter bildirimlerini görüyoruz. Ancak her biri aynı kapıya çıkıyor. Hangisine basarsak basalım aynı bildirimleri gösteriyor. Yani bu Twitter bir uygulamasıymış gibi görünüyor ancak değil. Bu da Facebook uygulamasıymış gibi değil. Buradan müzik kontrolü yapabiliyoruz sözde. Ancak ben müzik kontrolü yapamadım bu akıllı saatte. Diğer izlediğim videolarda müzik kontrolü falan yapanlar var. Ancak bu akıllı saat telefondan müzik kontrolü yapmıyor. Uyku takibimiz var. Bazen kolumuza takılı olmasa bile gece kendi kendine uyku takip yapabiliyor. Çok akıllı ondan. Numara çevirebiliyoruz. Dokunmatiği oldukça güzel. Aramalar yapabiliyoruz. Buradan buraya uzun basarak telefonumuzu bulabiliyoruz.
Fotoğraf çekme özelliği var. Telefondan uygulamasına girip akıllı saati salladığımız zaman fotoğraf çekiyor. Evet, koluma taktım akıllı saati. Kolda duruşu bu şekilde. Bence gayet şık ve güzel duruyor. Şimdi bazı testler yapacağız bu akıllı saatle alakalı. Şu anda şurada bir hata görüyoruz. Saati gösterirken iki ile bir üst üste gelmiş. Siz de görüyorsunuz. Nabız ölçme var. Onun haricinde tansiyon ve kandaki oksijen değerlerini de ölçüyor. Şimdi tansiyonumuzu doğru mu ölçüyor ona bakacağız. Apple Watch ile beraber nabzımızı da kıyaslayacağız. Şimdi her iki akıllı saatte taktım. İkisiyle de nabzımı ölçeceğim. Normal ben daha önce test yaptığım zaman bunlar birbirine yakın değerler çıkarıyordu. Aynı kolda ölçmüştüm onları. Diğer koluma takıp tekrar deneyeyim. Çok fazla bir tutarsızlık var. Ben daha önceki yaptığım deneyimlerimde T beş yüzde yakın değerler çıkarmıştı. Ancak şimdi farklı değerler çıkarıyor. Yani T beş yüzün nabız ölçmesine çok güvenilmeyecek anladığım kadarıyla. Bunların ikisinin şöyle bir dezavantajı da var. Masaya koyduğumuz zaman ikisi de nabız ölçmeye devam ediyor. Göstereyim onu da. Bu akıllı saatin Apple Watch'tan ne gibi farklılıklar var? O farklılıklara bakalım. Apple Watch'un burada bir tuşu var. Gördüğünüz gibi. Bu işlevsel bir tuş. Burada T beş yüzde herhangi bir tuş yok. Burada mikrofonumuz mevcut. Apple Watch'un mikrofonu şu. Burada bir hoparlör. Bizim de hoparlörümüz şurada çift hoparlörmüş gibi, ancak tek hoparlör burada. Arkada bizim tek bir sensörümüz var. Apple Watch'ta sensör cumhuriyeti gördüğünüz gibi. Apple Watch daha ağır ve tam çerçeve, kasayı tam kaplayan bir ekrana sahip. T beş yüz alttan ve üstten kesik kare bir ekrana sahip. Bu iki akıllı saati şöyle yan yana koyduğumuzda ikisi de aynı boyutlarda. Ancak Apple Watch'un kordonu buna olmuyor. İnternetten bu saati alır ve normal bir kordon, Apple Watch kordonu sipariş ederseniz buna olmayacaktır. Küçük geliyor. Şu kısımlarına falan girmiyor. Şimdi tansiyonumu ölçüyorum.
T beş yüz tansiyonu doğru ölçtü. Muhtemelen denk getirdi. Yani her zaman tutarlı sonuçları vermeyecektir. Bunun tansiyon ölçmesine çok da güven olmaz. Bir fikir verecek konusunda tansiyon aleti de bize onayladı. Şimdi uygulama arayüzümüze bakalım. Uygulamamızda biraz gezinelim. Akıllı saatimizin uygulamasına geldiğimizde gördüğünüz gibi şöyle bir uygulama. Giriyoruz. Burada ilk etapta bizi sağlık kısmı karşılıyor. Sağlık kısmında da şöyle kartlar var. Kalp atışı, uyku, spor, tansiyon ve kan ve oksijen değerini gösteren kartlar var. Bu kartları düzenleyebiliyoruz. Sadece yerlerini değiştirebiliyoruz. Ekstra bir kart eklenmiyor. Aşağıda günlük attığımız adımlar, uykumuzun verileri, kalp atışımızın buradaki verilerinden bahsediyor. Günlük, haftalık, aylık, gördüğünüz gibi yıllık şu şekilde. Buradaki spor modlarımız mevcut. Telefondan da bu spor modlarını girebiliyoruz. Telefondan girdiğimiz zaman telefon kendi G P S'inden takip ediyor. Akıllı saatte G P S yok bu arada. Telefon kendi G P S'inden takip ediyor. Burada yürüme, koşu, bisiklet ve kapalı koşu modları mevcut. Bunu kullanmıyorum bu modları. Bu verileri söyledim. Buraya geldiğimiz zaman burada bir şarj göstergemiz mevcut. El halkası ayarları diyor. Buradaki arama yöntemine tıkladığımız zaman burada saat arayüzlerimiz mevcut. Yani saat kadranlarımız. Bu kadranları buradan da ayarlayabiliyoruz. Saatin kendi üzerinden de ayarlayabiliyoruz. Burada daha dediği zaman gittiğimizde farklı saat kadranlarını görebiliyoruz. Bu saat kadranları yenileniyor. Bu güzel bir özellik. Şöyle aşağıya doğru oldukça güzel saat kadranları mevcut. Buradan seçiminizi yapabiliyorsunuz. Buraya geldiğimiz zaman buradan bir tane fotoğraf atayabiliyoruz. Bu fotoğrafı özelleştirebiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. Buradan fotoğraf seç kısmına bastığımız zaman dilediğimiz bir fotoğrafı seçip ekleyebiliyoruz. Şu saat ve tarih kısmını da istediğimiz yere yerleştirebiliyoruz. Şurada zaman konumu diyor. Zaman konumuna bastığımız zaman bunu istediğimiz şekilde sağa sola oynatabiliyoruz. Burada telefon rehberi kısmına geldiğimiz zaman ben on beş yirmi kişi ekledim. Daha fazlası da eklenebilir diye tahmin ediyorum. Eğer ki rehberimizden eklemek istemiyorsak, manuel olarak eklemek istiyorsak buradan giriş yazıyoruz. Buraya çok uzun bir isim eklemek istediğimiz zaman bize hemen atıyor. Kısa bir şey yazacağım ya da random bir şeyler yazacağım. Şu şekilde. Numarayı da giriyorum. Rastgele yazıyorum. Belirle dedim. Gördüğünüz gibi bu buraya geldi. Buradan belirleye tıkladığımız zaman kendini senkronize ediyor. Ve kaydettiğimiz kişi, saatten de göstereyim.
Kişilerimiz var burada. Şu şekilde saatten görünüyor. Gördüğünüz gibi bunlar bizim rehberimizde kayıtlı olan kişilerimiz. Bu şekilde birden fazla kişiyi kaydedebiliyoruz. Ana ekrana geldiğimiz zaman burada adım hedefimiz var. Adım hedefimizi ayarlayabiliyoruz. Buradan profil oluşturabiliyoruz. Şu şekilde el halkası ayarları dediği zaman buraya geliyoruz. Burada cihazımı bul özelliği var. Bakalım. Gördüğünüz gibi şu an cihazımız titriyor. Ben bunun titreşimini beğenmiyorum. Bu akıllı saatte bağlantı sorunu çok yaşanmıyor. İlginçtir ama bu akıllı saat siz bağlantıyı koparsanız bile sürekli bağlanmaya çalışıyor. Bu beni oldukça şaşırttı ve güzel bir özellik bana sorarsanız. Aramalarda falan örneğin bir arama geldiği zaman telefondan açsak dahi aramayı bu direkt akıllı saate yönlendiriyor. Akıllı saatten konuşuyorsunuz. Bu olumsuz bir özellik baktığımız zaman. Akıllı saatin arama özelliği, karşıdan gelenin sesini gerçekten çok kısık bir şekilde duyuyorsunuz. Yani bunu şöyle izah edebilirim. Siz normalde bir telefonda konuşurken yanınızdaki sizin e, karşı tarafın telefondaki sesini nasıl duyuyorsa akıllı saatten de ses o şekilde geliyor. Hani anlatabilmişimdir umarım. Sizin de sesiniz karşı tarafa o şekilde kısık gidiyor. Hani çevrenizde hiç ses yoksa bu akıllı saatten görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Alarm kurabiliyoruz bu akıllı saatte. Burada gördüğünüz gibi uzaktan zamanlayıcı var. Şu şekilde bir fotoğraf çekmeyi deneyelim. Akıllı saatimizi sallayacağız. Sallıyorum ve fotoğrafımızı çekiyor. Gördüğünüz gibi bu da oldukça güzel bir özellik. Geri geliyoruz. Uyku izleme var. Burada uykuyu yarım saatlik yirmi dakikalık fireler halinde doğru olarak izleyebiliyor. Ancak bazen kolumuza takılı olmasa bile dokuz saat dokuz buçuk saat uyku gösterebiliyor. Öyle bir problemi var. E, R E M uykusu, hafif uyku bu evreleri yanlış gösteriyor. Buradan dil ayarını yapabiliyoruz. Akıllı saatten herhangi bir ayar yapamıyoruz. Burada uyandırmak için kaldır diyor. Uyandırmak için kaldır özelliği mevcut. Bir saniye gecikmeli de olsa bu özellik çalışıyor. Bu özelliği buradan zamana göre aktifleştirebiliyoruz. Yatacağımız zaman zamanı ayarlayıp ona göre bu kaldırınca uyandırma meselesini aktifleştirebiliyoruz. Sonuç itibariyle bu akıllı saatin olumlu ve olumsuz özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu akıllı saat tercih edilebilir mi? Öncelikle bu akıllı saatin adım sayarı yani üç aşağı beş yukarı fireler veriyor. Normaldir. Uyku takibini yapabiliyor. Uyku takibinde de yirmi dakika, yarım saat gibi fireler verebiliyor. Spor modlarında bir yanlışlık söz konusu. Nabzımızı bazen doğru ölçüyor, bazen yanlış ölçüyor. Gördüğünüz tansiyonumuzu ölçtük. Tansiyon aletiyle neredeyse aynı değerleri çıkardı. Ancak bir sonraki ölçümde farklı değerler çıkarabilir. yüz otuz lira gibi fiyata satılan bu akıllı saatin telefonla görüşme özelliğinin olması bence gerçekten bulunmaz bir özellik. Ben bu görüşme özelliğini beğendiğimi söyleyebilirim. Tabi bu fiyata alınan bir akıllı saatten çok çok üstün bir performans beklememek gerekir. Şu kısımlarda karanlıkta belli oluyor. Burada, burada, şu kısımda ışık sızmaları mevcut.
Bu tabi sizin aldığınız modelde olmayabilir. Çünkü bu T beş yüz serisinin onlarca farklı modeli var. Diğer bir olumsuz özelliği, gün ışığında ekranı pek fazla görünmüyor. Parlaklığı çok fazla değil. Biraz daha arttırılabilirmiş parlaklığı. Ve bileği ince birisi kullanacaksa bunu, onun için çok fazla uygun değil. Kendisine göre bir kordon alırsa belki daha mantıklı bir kullanım şekli olabilir. Son olarak da bu akıllı saatin şarjından bahsetmek istiyorum. Şarjı gerçekten güzel dayanıyor. Aktif olarak kullandığınız zaman üç veya dört gün gidiyor şarjı. Bekleme modunu aldığınız zaman, hani bekleme modu derken çıkardınız kolunuzdan bir kenara koydunuz. O şekilde şarjı bir haftaya kadar gidiyor. Gerçekten uzun süre dayanıyor. Evet arkadaşlar, benim akıllı saati kullandığım süre zarfı içerisindeki deneyimlerim bunlardı. Akıllı saat hakkında merak ettikleriniz varsa aşağıda yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.